Evet sevgili seyirciler, bu kutsal topraklarda çok güzel bir sürprizle karşılaştık. Biz Grup Diyar olarak buradaydık biliyorsunuz. 15 günümüzü tamamladık. Tam bugün dönecekken Sayın Sivas Belediye Başkanımız Sami Bey ile karşılaştık. Hem böyle güzel bir mekanda, böyle güzel bir dostla karşılaşmak bizi çok sevindirdi. Biz şimdi kendi duygularını öğrenmek istiyoruz. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Allah mübarek etsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Gayet iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Allah'a çok şükür buralara gelmek nasip oldu. İnşallah çarşamba günü döneceğiz.
Hı hı.
Önce Medine, Peygamber Efendimiz'i ziyaret etme imkanı bulduk ve Cuma gününden itibaren de Mekke'deyiz. Çok güzel bir atmosfer. Buranın atmosferi zaten anlatılmaz, yaşanır biliyorsunuz.
Yaşanır. Kesinlikle.
Tabii bu dönem biraz burada inşaat yoğun, onun getirdiği sıkıntılar var.
Yoğun bir şekilde devam ediyor, evet. Aha.
Ama şunu özellikle belirtmek isterim. Beytullah sadece Suudi Arabistan'a ait değil, burası bütün İslam aleminin mabedi, Allah'ın evi.
Evet.
Böyle bir yerde etrafta yapılan yapıların buraya saygılı olması lazım.
Evet.
Yapılar tek başına çok ihtişamlı olabilir ama bir Müslüman olarak, bir insan olarak bu saygıdan uzak bir yapılaşmanın olduğunu görmek beni son derece üzdü.
Evet.
Çünkü yıllar önce geldiğim zaman etraf daha açıktı, daha ferahtı, Kabe'nin ihtişamı daha etkileyiciydi.
Hepimiz üzüyor gerçekten. Doğru. Hı hı. Evet.
Şimdi etraftaki binalarla burayı adeta boğmuşlar, baskı altına almışlar.
Maalesef. Hı hı.
Bunun kesinlikle düzeltilmesi, değiştirilmesi lazım. Bu konuda bütün İslam ülkelerine görev düştüğünü düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet.
Bunun dışında gerçekten her şey muhteşem, çok güzel. Biz belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla ağırlıklı olarak Sayın Valimizin de katılımıyla yaklaşık 22 kişilik bir heyetle buradayız.
Hı hı.
Her şeyle gerçekten güzel bir umre geçirdik. Burada çok sayıda Sivaslı hemşerimizle karşılaştık, sizlerle olduğu gibi.
Evet. Doğru.
Burada yaşayan, burada iş yapan hemşerilerimizle karşılaştık. Ben burayı arzu eden, burayı görmek isteyen, ziyaret etmek isteyen her dindaşıma, Müslüman kardeşime Rabbim nasip etsin. Gelmeyenlere en kısa zamanda, gelenlere de tekrar tekrar nasip etsin diyorum ve sizlerin de umresini tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Bize vakit ayırdığınız için.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Allah kabul etsin.
Ümreniz mübarek olsun sizin de.
Allah kabul etsin.
Çok sağ olun.
Allah kabul etsin.